Düşür tempoyu çocuklar, düşür, devam et.
Abin çeksin. Abin çeksin. Git abi çeksin seni.
Evet, arkada aldık. Evet. Son. Al. 1999-2000 sezonu Çanakkale Dardanel'de top oynadım. Tersini al. Futbol çok güzel bir meslek yani. Ben çocukluğumdan beri zaten futbol oynamayı çok seviyorum.
Evet, diğer ayağa geçtik.
10 sene önce, 10-15 sene önce futbolu bıraktım ve antrenörlüğe başladım. Şu anda da İl Özel İdaresi'nde antrenörlük yapıyorum.
Yaptık. Biraz 3'e 3, 4'e 4 dar alanda maç yapıp.
Öncelikle burada çocuklara amacımız ahlaklı topluma örnek teşkil edip kazandırmak. Tabii bunların futbollarını da geliştirip daha iyi yerlere, daha iyi takımlara göndermek amacımız bu. Bu yönde çocuklara antrenman yaptırıyoruz. Amacımız zaten çocuklara yardımcı olup onları iyi bir yerlere getirmek. Elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her sorunlarıyla ilgileniyoruz. Yani dediğim gibi elimizden ne gelirse bu çocuklar için, iyi yerlere gelmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Biz haftada yaklaşık bir 5 gün geliyoruz. Bizim yaş kategorileri var. Yani 12, 14, 16, 18 ve amatör olmak üzere 5 tane ayrı yaş kategorimiz var. Evet, aileler de zaten sürekli geliyor, takip ediyorlar çocuklarını. Şöyle söyleyeyim yani bizden çok memnundurlar, kulüpten çok memnundurlar. Yani severek geliyorlar. Biz de onları görünce mutlu oluyoruz. Onlar için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz.
Evet, git. Ömer git, bırak önünü boşalt. Evet. Evet, var.
Pandemi süreci yaklaşık bir 4 senedir buradayım. 2-3 sene pandemi süreci oldu. Yani daha yeni yeni bu sene biraz daha çalışmaya başladık. İnşallah bu süreçten sonra çok daha iyi yerlere gidecek çocuklar. Buna inanıyorum yani.
Tokat. Tokat. Mami.
Amacımız bu çocukları profesyonel takımlara göndermek. Tabii ki her futbolcunun da hayali var, her çocuğun hayali var. Bizim hayalimiz, amacımız, düşüncemiz bu çocukları birinci Lig, Süper Lig'e vermek. Bunun için çabalıyoruz, mücadele ediyoruz.
İl Özel İdare Gençler Birliği altyapısında oynuyorum. Burada gelişmek için oynuyorum. Hocalarım geliştiriyor. Onlara teşekkür ederim. Arkadaşlarımızla oynuyoruz, eğleniyoruz. Büyük takımlarda oynamak istiyorum.
Mesela?
Beşiktaş, Fenerbahçe, her türlü bir Süper Lig takımında oynamak istiyorum.
Zaten babamla eskiden evde de top oynuyorduk. Şimdi Batman İl Özel İdaresi'nde kendimi geliştiriyorum. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Burada hem futbolumu geliştiriyorum, hem öğreniyorum, hem de iyi vakit geçiriyorum.